Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Haftanın son Ankara Kulisi programıyla sizlerle birlikteyiz. Şimdi bu hafta hem AKP'yi konuştuk hem CHP'yi konuştuk, Diyarbakır ziyaretini konuştuk, AKP içerisindeki çelişkileri konuştuk, neler konuşulduğuna baktık. Gelin haftayı bitirirken de AKP ve MHP arasındaki son dönemde yaşanan ilginç bir diyaloğa biraz daha yakından bakalım. Şimdi malumunuz olduğu üzere özellikle Ukrayna ve Rusya savaşı çıkmadan önce çok ciddi bir şekilde kabine değişikliği konuşuluyordu. En nihayetinde bu kabine değişikliği sürecinde birçok bakanın adı geçiyordu. Hatta bakan olmayıp da bürokrasideki önemli pozisyonlarda yer alan birçok ismin de adı geçiyordu. Onlardan biri de hepimizin malumu olduğu üzere Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ydi. Göreve geldiği ilk günden bu yana politikalarıyla, açıklamalarıyla muhalefetin, toplumun, çiftçinin, herkesin neredeyse çok ciddi bir şekilde tepkisini çeken, politikaları ciddi şekilde eleştirilen bir isimdi Bekir Pakdemirli. Özellikle de İYİ Parti lideri Meral Akşener neredeyse çoğu grup toplantısındaki konuşmasında uzunca bir süreyi Bekir Pakdemirli'ye ve politikalarına ayırıyordu. Zaten uzunca bir süredir de Ankara'da bu ismin gideceği ve yerine başka bir ismin geleceği konuşuluyordu. O isim de aslında Mehdi Eker'di. Lakin öyle olmadı. Hatırlayalım, 3 Mart'ı 4 Mart'a bağlayan gece yarısı yayımlanan resmi gazeteyle birlikte Bekir Pakdemirli görevden alındı ve yerine Vahit Kirişçi atandı. Kirişçi eski bir AKP milletvekiliydi. En nihayetinde de Tarım ve Orman Bakanlığı görevine getirildi. Ama işin ilginç tarafı şuydu. Hiç kimse, belki de Kirişçi hariç, hiç kimse bu görevin kendisine verileceğine dair bir ihtimalin üzerinde durmuyordu. Peki kimin üzerinde duruluyordu derseniz, hem AKP'nin Diyarbakır'la olan bağlarını sağlayan, bir nebze de olsa sağlayan isim, hem hala AKP milletvekilliği yapan isim Mehmet Mehdi Eker. Malum o da eskiden Tarım ve Orman Bakanlığı yapmıştı. O da ciddi eleştirilere elbette ki maruz kalmıştı. Fakat edindiğimiz bilgilere göre Mehmet Mehdi Eker ya da toplumda bilinen adıyla Mehdi Eker ciddi bir şekilde yakın çevresine yakında bir kabine değişikliği olacağını ve bu kabine değişikliğinde Tarım ve Orman Bakanlığı koltuğuna da yeniden oturacağını neredeyse Şubat ayından bu yana söylüyordu. Öyle ki bunu söyledikten sonra MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de kendisini istemediğini ve bakanlığının önünde tırnak içerisinde söyleyecek olursak engel olduğunu da yine yakın çevresine iletiyordu. En nihayetinde 3 Mart'ı 4 Mart'a bağlayan gece değişiklik olmadan önce Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ile MHP lideri Devlet Bahçeli bir araya geldiler, bir görüşme gerçekleştirdiler ve gecesinde de Tarım ve Orman Bakanlığı'na Kirişçi atandı. İşte Erdoğan ile Bahçeli arasındaki o görüşmede Mehdi Eker konusunda Erdoğan'ın Bahçeli'yi ikna edemediği, özellikle Mehdi Eker ile Devlet Bahçeli arasında 2011 yılından beri çeşitli şekillerde yaşanan polemikler nedeniyle Bahçeli'nin Eker'in bakanlığına sıcak bakmadı. Bu nedenle de ortağı Erdoğan'a onun yerine farklı isimler önerdiği belirtiliyordu. İşte önerilen o isimlerden biri de Vahit Kirişçi'ydi. En nihayetinde ittifak içi dengeler nedeniyle ve biraz da açık söylemek gerekirse Tarım ve Orman Bakanlığı'nın üzerinde çok da ittifakta fırtınalar koparmaya değecek bir bakanlık olmaması nedeniyle Cumhurbaşkanı Erdoğan Bahçeli'nin önerisini dikkate aldı. Mehdi Eker yerine kendisinin istemesine rağmen Mehdi Eker yerine Vahit Kirişçi'yi göreve getirdi. Hatta Mehdi Eker'in yakın çevresinden edindiğimiz bir diğer bilgi de şu ki Eker bunun başına geleceğinden neredeyse artık son dönemde eminmiş ve en nihayetinde de bundan üzüntü duyduğunu da yakın çevresine iletmiş. Şimdi dikkat çekici olan ise Vahit Kirişçi'nin göreve geldikten birkaç gün sonra Konya'da MHP İl Teşkilatı'na yaptığı ziyarette de adeta hem MHP'ye hem de özellikle Devlet Bahçeli'ye teşekkür niteliğinde mesajlar vermiş olması. Şimdi de yeni bir ihtimal konuşuluyor, o ihtimalle bitirelim. Malum Ukrayna-Rusya savaşının hemen öncesinde görevden alınabileceği, yeni bir görev verilebileceği belirtilen bir isim daha vardı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Mevlüt Çavuşoğlu'na ilişkin de MHP lideri Devlet Bahçeli'nin son günlerde yaptığı ve takdir ettiği açıklamalarda yine bu kabinede gerçekleştirilebilecek olası değişikliğin belki de Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na vurmaması ya da etkilememesi anlamına geliyor diyor AKP kulisleri de. Evet, bir yerde artık AKP tek başına iktidar olamadığını, %50 artı 1 almış olsa bile kendi kabinesini kuramadığını gösteren iddialar bunlar. Bakalım günler bize daha neler gösterecek. Haftanın son Ankara Kulisi'nden bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.